Ülkemizin en aktif volkanı olan Tendürek Yanardağı'nın yaklaşık 9 kilometre kuzeybatısındayız. Ağrı ilimizin Diyadin ilçesindeyiz. Arkamda da Tendürek Dağı'nın sıcaklığından gelen ısınmış ve gazlı suyu görüyorsunuz. Buradaki suyun sıcaklığı yaklaşık 55 derece ama birazdan gideceğimiz yerde daha yüksek. Hatta bazı yerlerde doğrudan kaynar jeotermal bir kaynak şeklinde yeryüzüyle buluşuyor. Şimdi bu bölgeyi hem gezelim hem de biraz sohbet edelim. Buradaki sulara dokunmadan önce ben sıcaklığını ölçüyorum. Böyle elimde bir ölçüm cihazı var. Şöyle ölçtüğüm zaman buradaki suyun 52 derece, belki 52 dereceden biraz daha yüksek olduğunu görebiliyorum. Bu da demek oluyor ki bu su insanı rahatsız eder ama haşlamaz. Yani parmak uçlarımızla şöyle dokunabiliriz. Evet, birazcık rahatsızlık hissi veriyor. Çok fazla tutamıyorum elimi ama elimi yakmıyor da, tahriş etmiyor. Çok güzel bir su ayarında. Biraz daha uzaklaştığım zaman şu bölümde elimi rahatlıkla sokabiliyorum. Peki bu suyun ısısının kaynağı neresi? Bu konuya geleceğiz. Ama şöyle çevreye biraz daha bakalım. Burada su kaynağının devam ettiği yolda aynı Pamukkale gibi travertenler görüyoruz. Bembeyaz bir manzara. Kimi yerleri yosun tutmuş güneş nedeniyle. Bu şekilde Diyadin Kanyonu'na doğru inen bir kaynak suyu görüyoruz. Bu bölgede zaten oldukça fazla termal sular var. Bir kısmını da burada görüyoruz. Birazdan bu suyun kaynağına da gideceğiz. Dikkat ederseniz aynı Pamukkale gibi travertenler oluşmuş. Beyaz beyaz kaynaklar oluşmuş böyle.
Şimdi az önce bahsettiğim diğer kaynağa geldik. Bir de buradaki suyun sıcaklığını ölçmek istiyorum. Buradaki de 50 derece. Çıktığı yerden bir bakalım ne kadar oluyor acaba? Şu anda yine 49 derece. Ortalama 50 derece. Yani buna da elimizi değdirebiliriz. Parmak uçlarımıza temas edebiliriz ama haşlamaz. Vücudumuzu anlık tahriş etmez ama rahatsızlık hissi verir. 10 saniye tutamıyorum parmaklarımı. <laughs> Oo, şey gibi. Gazoz gibi böyle. Hatta bırakın 10 saniyeyi, 5 saniye tutamıyorum elimi içinde. Felaket. <laughs> Rahatsızlık hissi var. Ama dediğim gibi tahriş etmiyor. Tendürek Dağı jeotermal güçlerini sularla birleştirince hidrotermal su açığa çıkıyor. Yani yerin derinliklerinden gelen lav tabakasıyla yakınlaşmış, ısınmış su. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki suyun sıcaklığı yaklaşık 50 derece. Biraz ilerideki 55 derece. Biraz daha bu tarafta bir jeotermal tesis var. Oradaki suyun sıcaklığı da daha yüksek. 70 ve 80 derecelere kadar çıkıyor. Ve bazı yerlerde doğrudan 90 derece, hatta kaynar su yeryüzüne çıkıyor. Elbette buharının sıcaklığı daha yüksek. 300 derecelik sıcak buhar çıkışları da bölgede bulunuyormuş. Şimdi bu değerlendiriliyor mu derseniz elbette bu jeotermal enerji olarak değerlendiriliyormuş. Buralarda evler jeotermalle ısınıyormuş. İşte seralar varmış, seralara su gönderiliyormuş. Ama son zamanlarda haberlerde gördüğüm kadarıyla jeotermal su sağlayan özel şirketler yeterince kar edemedikleri için jeotermal güçleri işletmekten vazgeçmek istiyorlarmış. Bununla uğraşmak istemiyorlarmış. Bence bu devlet eliyle yapılmalı. Devlet kar amacı gütmeden bu hazır kaynar suyu vatandaşla buluşturmalı, seralara göndermeli, evleri ısıtmalı. Çağımızın en büyük ihtiyacı olan enerji hazır şekilde yerden çıkıyor ve bu bence halkla buluşturulmalı. Devlet burada bir kar amacı gütmeden vatandaşa hizmet etmeli diyorum. Çok tatlı bir rengi var değil mi? Böyle turkuazımsı ya da buz mavisi mi diyorlar. Çok tatlı bir mavi rengi var.
İşte bu mavi renk nereden geliyor? Biliyorsunuz Anadolu deniz tabanıydı. Tetis Denizi adı verilen bir denizin tabanında bulunuyoruz. Şu anda Anadolu Afrika kıtasının Arap Yarımadası'yla çarpışmasıyla ve Anadolu plakasını oluşturmasıyla yükseldi. Anadolu yükselmiş vaziyette. Bu şekilde deniz tabanı komple yeryüzüne çıktı. İşte bu nedenle dağların tepelerinde deniz salyangozu fosilleri bulabiliyoruz, balık fosillerine rast gelebiliyoruz deniz tabanı olduğu için. İşte bu mavi rengin kaynağı da Anadolu'nun bir zamanlar deniz tabanı olmasıyla alakalı. Nasıl oluyor bu? Denizdeki canlılarla alakalı. Denizdeki yaşayan özellikle kabuklu canlılar kalsiyum karbonat halinde deniz tabanına çöküyor. Kalsiyum karbonat ne demek? İşte bizim bildiğimiz adıyla kireç taşı. Yani bu görmüş olduğunuz beyazlığı oluşturan malzeme oluyor. Bu renk zamanla değişebiliyor. Nasıl değişebilir? İçine başka mineraller karışırsa, örneğin demir karışırsa demir oksit kırmızı rengi verir. Kars'ta daha önce Selim ilçesinde ve yine başka bölgelerde gördüğümüz kıpkırmızı böyle çermik dediğimiz kaynak sularını görmüştük. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde çok meşhurdur. Wyoming'de Yellowstone Milli Parkı'nda bir renk cümbüşüyle karşılaşırız. Burada hem farklı mineraller, farklı elementler bu sudaki rengi değiştiriyor. Hem de yaşayan canlılar. Farklı renkteki algler de burada farklı böyle renk, fosforlu, güzel, farklı farklı renkleri verebiliyorlar. Eğer kükürtçe zenginse daha sarı ve daha floresan renkler meydana gelebiliyor. İşte bunlar buradaki suyun mineralleriyle alakalı. Hangi mineralleri barındırdığı ile alakalı. Bu bölgede de kalsiyum karbonat açısından zengin olduğu için bu gördüğümüz çok hoş maviliği ve beyaz renkleri yaratmış. Az önce ileride travertenleri de görmüştük. Aynı Pamukkale gibi travertenler oluşmuş. Çok güzel değil mi? Zaten Pamukkale'nin oluşumu da bu sayede oluşuyor. Kalsiyum karbonat. Peki kalsiyum karbonat nasıl oluyor da böyle travertenler halinde yeryüzüne çıkıyor ve yeryüzünde birikebiliyor? Bu da volkanizma ile alakalı bir durum. Şimdi yer altındaki sular volkanizma ile beraber olunca karbondioksit ve kükürt açısından zenginleşiyor. Suyun asitlik seviyesi yükseliyor. Yani pH seviyesi düşüyor. pH seviyesinin düşmesi ne demek? Kireç taşının erimesi demek. Mermerini eritir, asit eritir değil mi? Mezarcılar bilir. Mezar tabelalarını böyle asitle, tuz ruhuyla harfleri eritip bu şekilde oluştururlar genellikle. Yerin altındaki o sıcaklıkla beraber asidik su kalsiyum karbonatı çözeltiyor ve yeryüzüne çıkınca, basınç azalınca gördüğünüz gibi karbondioksit ve kükürt gaz halinde yüzeye çıkıyor. Az önce çok yoğun bir kükürt kokusu almıştık. İşte kükürt kokusunun kaynağı da yine volkanizmadan geliyor. Asitlik seviyesini kaybedince işte kalsiyum yeryüzünde bu şekilde tabakalar oluşturmaya başlıyor ve bu görselliği oluşturuyor. Bu güzel renkleri oluşturuyor. Pamukkale'deki bembeyaz travertenleri oluşturuyor. Burada da bunun çok güzel bir örneğini görüyoruz. Bu arada hava biraz soğuk. Ellerim üşüdü. Biraz suya sokayım da ısınsın.
Böyle bir jeolojisi var. Elbette bunu jeologlar, bilim adamları, konunun uzmanları çok daha güzel açıklayabilirler. Daha detaylı bilgiler verebilirler. Ben her videoda olduğu gibi belirtmek zorundayım ki ben bir jeolog değilim. Sadece bu konuya merakım var. Hobi olarak ilgileniyorum. Aynı zamanda meraklı bir gezgin olduğumu da söyleyebilirim. Bir de bahsetmem gereken bir konu var. Şimdi bazen hidrotermal diyorum, bazen jeotermal diyorum. Bu ikisinin arasındaki fark nedir? Öncelikle jeotermal demek geo yani yer küre. Yer kürenin sıcaklığı demek. Jeo, geo'dan geliyor. Yani Yunan tanrıçası Gaia'dan gelen bir kelime. Yer küre demek, dünya demek yani. Termalde ısı demek. Jeotermal yani yer kürenin sıcaklığı demek. Yer kürenin sıcaklığı her zaman su halinde yeryüzüne çıkmak zorunda değil. Oradaki bir sıcaklık jeotermal anlamına geliyor. Ama hidrotermal demek hidro su, termalse sıcaklık, ısınmış su demek. Yani yeryüzüne çıkan her sıcak su hidrotermaldir. Ama her jeotermalde hidrotermal değildir. Böyle bir ayrım var. Ama jeotermali hidrotermal yapabilirsiniz. Nasıl yaparsınız? Bir tane sondaj açarsınız. Jeotermale ulaşırsınız. Orası kuru bir jeotermaldir. Yani ısı vardır ama su yoktur. Siz dışarıdan oraya su basarsınız. Oldu mu size hidrotermal? Aynı zamanda jeotermal. Her hidrotermal jeotermaldir. Ama her jeotermal de hidrotermal değildir. <laughs> Bilmiyorum anlatabildim mi? Durum bu şekilde. Benim memleketim Aydın. Aydın'da jeotermal bölge yani magmanın yeryüzüne yakın olduğu bölgelerden bir tanesi. Yer kabuğu ince. Oraya özellikle Buharkent bölgesinde nereye sondaj açarsanız açın bunun gibi yüksek sıcaklıklarla karşılaşabiliyorsunuz. Bir de Diyadinli bir arkadaşım bahsetmişti. Bundan 3-5 yıl önce sondaj açmışlar su çıkarmak için. Bir basınç haznesine denk gelmişler. Yani bir buhar haznesine denk gelmişler. İyi ki bir kaza bela yaşamamış, kimseye bir şey olmamış. Çok yüksek basınçta yeryüzüne buharlı kaynar su fışkırmaya başlamış ve anlattığına göre bir yıl boyunca orayı ekememişler. Çünkü oraya yaklaşamıyorlarmış, kaynar su üzerlerine geliyormuş. Düşünsenize bir yıl boyunca yerden yüksek basınçlı kaynar su fışkırdığını. Evet, Aydın'da da böyle bir olay yaşanmış, Diyadin'de de yaşanmış. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu termal suyun dağıtıldığı bir tesis yapılmış. Oraya geldik. Burada borulardan su bir geliyor bir gidiyor. Buharla karışık böyle sıcak su. Sıcaklığı bile geliyor yani buharı ve çok yoğun bir kükürt kokusu var. Bir ölçeyim diyorum ama elime geliyor. Yok, bu ölçemiyor bu mesafeden. Çok bir şey çıkmıyor burada. Bir de diğer tarafa bakayım.
Buhardan çok böyle kükürt kokusu geliyor. Buradan bir hayli basınçlı bir su geliyor. Şuradan bir bakayım. Bayağı basınçlı ve gazlı bir su var. Bakın 60 derece diyor. 60 derece ama bu çok hassas bir ölçüm cihazı değil. Bu kalibre edilmiş çok hassas bir cihaz değil. 5 derece 10 derece fark edebiliyor. Bakın. 66 derece diyor. 66 derece. 67 oldu. Yani şu anda en çok 67.6 derece ölçtü. 67.6 derece. Bence bir hayli yüksek bir sıcaklık yine. Evet. Zaten çok duramıyoruz. Kükürt kokusu geliyor. Bir hayli yoğun kükürt kokusu var. Koca koca borular. Ya böyle bir taksim hattı var. Muhtemelen şuradaki binadan geliyor muhtemelen. Oradan buraya gelip böyle bu kazanlardan, belki gazından, belki başka bir şeyden arındırılıp dağıtıma çıkıyor. Basınç tankları var baya baya ya. Çok ilginç bir tesis. Jeotermal bir tesis var burada. Bir de suyun geldiği boruyu ölçelim bakalım durum ne? Ya bu soğuk. Şuradaki boruyu ölçelim bakın. Sıcak suyun geldiği boru da bu. 57-59 derece falan. 68 derece. 67-68 derece. 69 derece de gayet yüksek bir sıcaklık. İnsanı baya baya rahatsız edecek, zarar verecek, hatta haşlayacak bir sıcaklık. Giremezsiniz yani 69 dereceye. Oldukça yüksek. Bu şekilde çok yoğun bir buhar ve kükürt kokusu. Çok duramıyorsunuz. Yani nefesimi tutuyorum zaman zaman, o derece söyleyeyim. Bir hayli zorlayıcı. Şimdi dikkat çekmek istediğim bir konu var. Evde kettle'da 1 litrelik, 1,5 litrelik bir suyu ısıtmak istediğimiz zaman ne kadar fazla bir elektrik harcıyoruz? Veya odun ateşinde olsun veya ocakta olsun şöyle 1 litrelik, 2 litrelik sütü kaynatmak için ne kadar bir enerji harcıyoruz, efor sarf ediyoruz, para harcıyoruz, emek veriyoruz. Buradaysa hiç bitip tükenmeyen tonlarca su yerin altından kaynar vaziyette bizimle buluşuyor. Nasıl bir nimet değil mi?
Yani bence muazzam bir olay ya. Şimdi Diyadin'deki o meşhur kaplıcalara geldik. Burada çok sayıda kaplıca var. Bu şekilde oda oda da oluyor, ortak alanlarda da oluyor. Biz oda kiralamayı seçtik. Fiyatları öyle yüksek olduğunu söyleyemem. Hani pahalı olduğunu söyleyemem. Makul olduğunu söyleyebilirim. Şimdi odalara gireceğiz. Bakalım özel odalar nasılmış. İçeri giriyorsunuz, kapıyı sürgülüyorsunuz. Orası artık kiraladığınız saat kadar size ait oluyor. Böyle de bir güzellik. Tendürek'in bu fokur fokur sularını bir bakalım. Kükürtlü Tendürek suları. Bu şekilde sıcak sular. Ama o kadar da kaynar değil. Hani soğutuyorlar biraz. Geldiği gibi koysalar buraya giremezsiniz. Fokur fokur kaynar su çünkü. Kükürtlü Diyadin kaplıcaları. Tendürek'in lavlarından gelen sıcaklık. Oğlum ne yapıyor oğlum? Geleyim yanına oğlum. Gel. Geliyorum. Gel. Bu arada çocuk havuzu da var. Burası da var. Bu bölüm çocuk havuzundan daha sıcak. Çünkü suyun kaynağı burada. Burada biraz soğuduktan sonra çocuk bölümüne geliyor. Bakayım ne kadar olmuş. Şu anda 40 derece. Evet, tam 40 derece gösteriyor. Bir de burada borular var. Suyun geldiği, asıl sıcak suyun geldiği yer var. O burası bariz daha sıcak. Bayağı ısındı. Of, çok sıcak burası. Şu sıcak suyun geldiği yere bakın, ölçeceğim şimdi. Oo, 40, 48 derece. 48 derece oldu. Şu anda yüzümü sokmadım. Niye sokmadım ben de bilmiyorum ama gerçekten iyi geldi. Yarım saattir sudayız. Şimdi kaplıcaya ilk geldiğim zaman dedim ki suyun güzelliğine bak. 40 derece su, sımsıcak, koskocaman bir havuz. Herhalde ben burada bıraksanız 2 saat, 3 saat kalırım dedim. Ama hiç de öyle değil. 1 saat kaldıktan sonra artık iyicene şey yapmaya başladı, böyle sıcaklık böyle etkilemeye başladı.
Baba videoyu bitirsin, verecek sana.
Oğlum.
Heh, bekle bir dakika. Babam videoyu bitirsin sana. Vah vah vah.
Vah vah vah.
Evet. Evet.
Oh, Bilgehan da çok sevdi. Her neyse işte dediğim gibi böyle herhalde 2 saat 3 saat kalırım diyordum. Ne mümkün. Arkadaşlar öyle bir şey mümkün değil yani. 1 saat yetiyor da artıyor bile. Şimdi biz de 1 saatin sonunda çıktık. Beğendim ben burayı. Özet olarak öyle söyleyebilirim. Güzel. Tendürek'in o kaynar sularını biraz soğumuş da olsa hissetmek çok güzel. Zaten kaynağı olduğu gibi vermiyorlar. Çok çok az veriyorlar ki haşlanmayalım diye. Tam ayarında bir suydu. Biraz daha sıcak istiyorsanız dediğim gibi havuzun borusuna doğru, su kaynağına doğru giderseniz biraz daha yüksek sıcaklık size geliyor. Daha da yaklaşınca zaten artık rahatsız etmeye başlıyor sıcaklık sizi.
Ben gayet memnun oldum.
Bekle.
Tavsiye ederim.
Bekle.
Oh, oğlum kamerayı götürecek. Görüşmek üzere. <laughs> Aldı kamerayı gidiyor.
Dursun aşkım.
<laughs>